Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bugün aöf kayıt yenileme nasıl yapılır? Bilgisayarımızdan canlı bir şekilde onu göstereceğiz. Kayıt yaptıktan sonra ise bankaya gitmeden bilgisayar üstünden ödeme nasıl yapılır onu da göstereceğiz. Dostlar bir de beş Ekim'den on altı Ekim'e kadar kayıt yenileme tarihi var. Bunu biliyorsunuz zaten. Kayıt yaptıktan sonra tekrar derslerinizi değiştirmek isterseniz on altı Ekim'e kadar birazdan göstereceğimiz işlemi yaparak derslerinizi değiştirebilirsiniz, güncelleyebilirsiniz, ekleyip silebilirsiniz. Dostlar ders ekle ve sil bölümünde bazılarımızda dersler görünmeyebilir. Çünkü onların geçen dönemden dersleri kalmamıştır. Onlar direkt bir işlem yapmadan onaylayıp geçiyorlar. Dersi görünen kişiler ise isterlerse geçen dönemden kalmış olduğu dersleri tekrar alabilirler. Hızlı ve kolay bir şekilde anlatım videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu paylaşarak da birçok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim mi? Bize laf yapma, iş yap dediğinizi duyar gibiyim. O zaman videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar arama kısmına aöf yazıyorsunuz. Hemen böyle. Çıkan ilk sayfaya, açık öğretim sayfasına tıklıyorsunuz. Buradan öğrenci girişi. Burayı zaten siz biliyorsunuz. Ben yine hatırlatmak amacıyla söylüyorum. Buradan isteyenler E-Devlet'ten, isteyenler üniversitenin kendi sayfasından girebilirler. Hesaba giriş diyoruz. Burada T C ve şifre istiyor. Hemen T C'mizi, şifremizi yazalım. Ondan sonra oturum aç diyelim. Daha sonra hemen alt kısımda okudum anladım tıklayarak gördüğünüz gibi ana sayfa karşımıza geldi. Burada gördüğünüz gibi pasif yazıyor. Çünkü kayıt daha yapmadık. Kayıt yaptıktan sonra burası aktif yazar. Hemen aşağı iniyoruz. Burada kayıt yenilemek için tıklayınız kısmı var. Bakın şurada kayıt yenilemek için tıklayınız bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Tekrar giriş yapınız diyor. Giriş yapalım. T C'mizi, şifremizi girelim. Otomatik gelecektir büyük ihtimalle. Oturum aç diyelim. Daha sonra sol tarafta gördüğünüz gibi en alt kısımda ders ekle ve sil bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Yine karşımıza ders ekle geldi. Hemen tıklayalım. Karşımıza böyle bir metin gelecektir. Burada bu metni okuyabilirsiniz. Bazılarınızda bu metin çok kısa görünebilir. Bende uzun görünüyor böyle. Hemen en alt kısma iniyoruz. Metni okudum kısmını işaretliyoruz ve ileri diyoruz. Burada gördüğünüz gibi bende üç tane ders görünüyor. Çünkü benim geçen dönemden üç tane dersim kalmış. Bu yüzden üç tane ders görünüyor. Ben şimdi bunları alacağım. Burada ekle evet diyoruz. Ekle evet diyoruz. Ekle evet diyoruz. E, videomun başında anlattığım gibi burada bazılarınıza hiç ders görünmeyebilir. Çünkü onların geçen dönemden dersi kalmamıştır büyük ihtimalle. Dersi görünmeyen kişiler ise arkadaşlar burada herhangi bir işlem yapmayacaklar. Direktmen ileri bölümü var şurada gördüğünüz gibi.
İleriye tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sol tarafta aldığım dersler var. Sağ tarafta e, almadığım dersler var. Ben hepsini aldığım için sağ taraf boş görünüyor. Ve yukarıda şurada gördüğünüz gibi üç yüz kırk bir T L benim ödeme işlemim var. Ben bu ödemeyi yaptıktan sonra kaydım yenilenmiş olacak. Şimdi daha sonra şu sağ alt tarafta onaylıyorum bölümü var. Onaylıyorum'a tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tebrikler, çok büyük bir iş başardınız diyor bize. üç yüz kırk bir T L'yi de verdikten sonra bizim kayıt yenileme işlemi tamamen olacaktır. Şimdi bankamatiğe gitmeden, A T M'ye gitmeden, hiçbirine gitmeye gerek kalmadan ödeme nasıl yapılır bilgisayardan onu göstereceğim. Bu şekilde ders seçtikten sonra hemen şurada gördüğünüz gibi ödeme yap bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada kartınızın ön ve arka yüzündeki bilgileri giriyorsunuz. Kart numarasını giriyorsunuz on altı haneli. Kart kimin adına ise isim soy isim giriyorsunuz. Daha sonra ay seçimi ve yıl seçimi, en sonunda kartın arkasındaki kodu giriyorsunuz ve ödeme yap dedikten sonra arkadaşlar kaydınız başarıyla gerçekleşmiş olacaktır. Daha sonra tekrar en başından giriş yaparak az önceki pasif bölümü yerine aktif yazıyorsa o zaman yapacağınız bir işlem kalmamıştır. Kaydınız başarıyla gerçekleşmiştir. Gördüğünüz gibi kayıt yenileme işlemini kolay bir şekilde anlatmaya çalıştık sizlere. Bu yaptığımız işlemin aynısını telefondan da yaparak kayıtlarınızı yenileyebilirsiniz. Bankamatiğe gitmeden de bu şekilde kolay bir yolla ödemenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde bu videoyu paylaşmayı da unutmayalım. Şimdi kendinize iyi bakın. Selamete kalın. Kestik.